Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretlerinin Esma-i Hüsna ile yaptığı münacat. Ey Allah'tan izzet ve yücelik hazinesine ulaşmak isteyen kimse! Onun yüce isimleriyle dua ve münacatta bulun. Abdest alıp seni Allah'a yaklaştıracak iki rekat namaz kıldıktan sonra tevazu ve kırık bir kalple de ki, Allah'ım, Esma-i Hüsna hakkı için senden hemen yardımını dilerim. El-Halik, yaratan, yoktan var eden. Ey bütün mahlukatı yoktan var edip yaratan Halik Allah'ım, beni bütün şerlerden uzaklaştır, muhafaza eyle. El-Bari, her şeyin aza ve cihazını birbirine uygun yaratan. Ey eşyayı emsalsiz yaratan, icat edip var eden Bari Allah'ım, fazlını, keremini ve nimetlerini bizlere ihsan eyle. El-Musavvir, tasvir eden, her şeye bir şekil ve hususiyet veren. Ey her şeye dilediği şeklinde suret ve şekil veren Musavvir Allah'ım, suretimi güzelleştirdiğin gibi siretimi de güzel eyle. El-Gaffar, kullarının günahını örten, günahlarını bağışlayan. Ey kulların günahlarını bağışlayan, mağfireti çok Gaffar Allah'ım, günahlarımı bağışla ve tövbemi kabul eyle. El-Kahhar, her şeye, her istediğini yapacak surette galip ve hakim. Ey bütün güçleri yenen, isyankarları kahreden, mağlup eden Kahhar Allah'ım, şeytanımı mağlup ederek kahreyle. El-Vehhab, çok fazla ihsan eden, çeşit çeşit nimetleri daima bağışlayan. Ey nimetlerini karşılıksız veren, bağışta bulunan Vehhab Allah'ım, bana bağışta bulunarak ilim ve hikmeti ihsan eyle.
Er-Razzak, bütün mahlukatın rızkını veren ve ihtiyacını karşılayan, ey mahlukata ve kullarına ihtiyaçları olan rızkı veren Rezzak Allah'ım, bana kolaylıkla helal rızık ihsan eyle. El-Fettah, her türlü müşkülleri açan ve kolaylaştıran, darlıktan kurtaran. Ey kullarına rahmet, hayır, ilim, rızık ve sır kapılarını açan Fettah Allah'ım, basiretimi aç ve hayır kapılarının açılmasını ihsan eyle. El-Alim, her şeyi bilen, ilmi ezeli ve ebedi olan, ey her şeyin başını ve sonunu, açık ve gizlisini hakkıyla bilen Alim Allah'ım, ilimle şereflendirerek faziletleri ikram eyle. El-Kabid, dilediğine darlık veren, sıkan, daraltan, ey dilediğinin nefsini, rızkını ve feyzini alan ve tutan, sıkan ve daraltan Kabid Allah'ım, her inatçının kalbini ve göğsünü daraltarak din ve din ehline saldırmasını engelle. Allah'ım, senin en güzel isimlerinle münacatta bulundum. Allah'ım, büyük ayetlerini vesile ederek yalvardım. Allah'ım, bu güzel isimlerinin faziletini senden dilerim. Allah'ım, bu isimlerin hakkı için senden kemalat dilerim. Allah'ım, isteğime rızanla karşılık ver. Yaşadığım zaman dilimi içinde beni koru.